Ayrı bir soru. Büyü yapılır mı? Büyüye inanılır mı? Korunma çareleri var mı? Büyü nasıl iptal edilir? Büyü tutmaması için ne yapalım? Bunların bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Kur'an-ı Kerim'in Bakara Sure-i Celilesinde Babil'e inen iki tane melek münasebetiyle Harut ve Marut büyüden bahsediliyor. Bu münasebetle şeref südur olan hadisi şerifleri, rivayet tefsirleri bir araya getirmiş. Mesela İbn Cerir'in, Taberi'nin tefsiri gibi, Dürrül Mensur gibi tefsirler bir araya getirmiş, uzun boylu anlatıyorlar. Dirayet tefsirleri bu mevzuda uzun boylu şeyler anlatıyorlar. Bu cümleden olarak Türkçemizde, Türkçe tefsirler arasında kendisiyle iftihar edeceğimiz Elmalı'nın tefsiri şaheser bir eserdir. Uzun boylu bu meseleyi anlatıyor. Ehli sünnet vel cemaatın kanaatına tıpatıp uygun olarak anlatıyor. Binaenaleyh büyü var kadimden bu yana. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Lebid İbni Asam büyü yaptı. Ve bunu kumaş parçası veya kıllarla bir tarağa sardı ve bir kuyuya attı. Vahyen melekler Efendimiz'e bildirdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını gönderdi ve bunu kuyudan çıkarttırdı. Hazreti Ayşe'nin ifadesiyle bunlar çözülürken Efendimiz bağlarla bağlanmış gibi adeta bağları da çözülüyor ve kendine geliyordu. Halbuki o dakikaya kadar yapmadığı bazı şeyleri yaptım zannediyordu, yaptığı bazı şeyleri de yapmadım zannediyordu. Mesela su iktiza etse etti mi etmedi mi bilemiyordu. Su iktiza etmediği zaman da su mu iktiza etti zannına kapılıyordu. Nebiler Nebisine sallallahu aleyhi ve sellem, daha doğrusu Sultan Enbiya'ya bu kadar müessir olan, büyü olan, vakı olan hadisatında hak olan bir husustur. Büyü var ama büyü yapmak haramdır. Beş ve yedi büyük günah arasında büyü sayılır. Es-sihr. Allah'a şirk koşma, anneye babaya isyan etme, mücadele ve muharebe esnasında cepheyi bırakıp kaçma, yetim malı yeme, başka rivayetlerde başka şey ve bunlardan bir tanesi de es-sihr. Bir nefsi haksız yere öldürme, bunlardan bir tanesi de es-sihr, büyü. Büyü korkunç bir şeydir, Allah muhafaza buyursun. Kem ruhlar, bozuk kafalar, mütefessih dimalar, başkalarından hınç almayı bu yolla yaparlar. Bu bir insanı öldürmek kadar günahtır ki, insan öldürmenin akabinde zikredilir bu mesele. Bu da büyü hakkındaki hükümdür, dinin hükmü. Haram, büyük haramlardan bir tanesidir. Korunma çaresi var mı? Vardır, ben bilmiyorum. Büyüye müptela olan kimseler, Efendimiz Muavvezeteyni okumuştu.
Tutulmamak için de Bismillahirrahmanirrahim la yedurru ma'asmi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semiul alim duasını okuyun sabah akşam üçer defa. Ve yine müptela olmamak için yatağa girdiğiniz zaman iki elinizi yan yana getirin böyle, böyle tutun. Sair dualarda ayırsanız bile, böyle tutsanız da bir şey olmaz. Böyle tutun iki elinizi. Kul huvallah ve muavvezeteyni üçer defa okuyun. Her defasında elinizin yetiştiği yere kadar vücudunuzu sıvazlayın. Sahih hadislerde Efendimiz'den mervi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra bütün vücudunuzu böyle okşayın. İnşallah Teala masum kalırsınız. Allah korur sizi gelecek şerlerden. Büyü nasıl iptal edilir? Böyle edilir. Bununla beraber böyle muhterem zevat var, ağzı dualı. Dua ettikleri zaman, bir pazubent hazırladıkları zaman, hadis ifadeleriyle temaim yapıp boynunuza astıkları zaman büyünün şerrinden Allah masum kılıyor. Bunu da çok defa görüyoruz. Bu meseleleri de bilmiyorum ben. Bu hususta erbabına gitmek lazım.